İş hayatında içe dönük çalışanlar deyince aklımıza genellikle daha çekingen, toplum önünde konuşmaktan kaçınan, toplantılarda daha az sesi duyulan kişiler geliyor. Özellikle liderliklerde, yöneticilik pozisyonlarında daha az gördüğümüz kişiler geliyor. Halbuki yalnızca bir kişilik özelliği, burada düzeltilmesi, toparlanması gereken bir yer olmadığından ve yalnızca bir kişilik özelliği olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çekingen, bazı şeyleri yapmaktan kaçınan kişiler olarak görülüyorlar. Sanki gerçekten sosyal anksiyeteleri varmış gibi. Özellikle onların üzerinde çok ciddi bir etikettir. Sosyal anksiyeteleri var, toplum önünde konuşamaz, göz teması kuramaz gibi. Halbuki enerjilerini yalnızken toplayan kişiler bunlar. Ve çok da kuvvetli, çok da güçlü yanlarından bir tanesi yaratıcı olmaları. Çünkü bunu bir başlarına çok rahat yapabiliyorlar gerçekten. Dışa dönüklerde olduğu gibi bir ötekine, enerjilerini bir ötekinden almıyorlar. Kendilerinden aldıkları bir yapı var burada. Ee, İş alanlarında başarılı oldukları alanlar sadece daha farklı yerler. O yüzden kişilerin güçlü oldukları yanlarıyla ilgilenmemiz gerekiyor burada.